Tepeköy'den hepinize merhaba. Her geçen gün artan damacana fiyatlarına rağmen damacananızı sadece yirmi T L'ye cihazımızdan doldurabilirsiniz. SUMATİC cihazımız Tepeköy'de Forbes'in hemen karşısında yer alıyor. Damacananızı yirmi T L'ye, beş litrelik pet şişenize sadece beş liraya doldurabilirsiniz. Gelin birlikte bir dolum yapalım. Tepeköy'deki SUMATİC cihazımız bölgenin tek kağıt para modül özellikli cihazı. Su dolumu yaptıktan sonra sizinle birlikte T D S değerine de bakacağız. Şimdi T D S değerine bakıyoruz. Siz de damacanalarınızla beş litrelik pet şişelerinizle gelir, SUMATİC cihazımızdan tertemiz arıtılmış C vitamini katkılı suyunuzu doldurabilirsiniz. Aynı zamanda buraya bir numara bırakıyorum. Torbalı Güney yetkili bayi numarası. Cihazlarla ilgili bilgi almak için de arayabilirsiniz.